Merhaba hocam.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar.
Burada sanırım yarışma var, onunla ilgilisiniz.
Evet. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. İbrahim Yıldız. Doğa ve Çevre Dostu Amatör Oltacılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün burada yaptığımız etkinlikse Game Fair 2019 Kamil Üçbaş'ı anma ve olta balıkçılığı yarışması. <clears throat> Karaahmetli Tabiat Parkı'ndayız. 1 Eylül tarihi itibariyle yarışmamızı gerçekleştiriyoruz. Sabah saat 6 itibariyle yarışmamızın startını verdik. 11.30'da yarışmamız sona erecek. Bugün burada yakalanan balıkların tartımı ve değerlendirmesi işleminde ben bu konuda yetkiliyim ve <clears throat> bunu yapacağım. Yarışma hakkında genel şöyle bir bilgi vermem gerekirse
Çok güzel. Seviniriz hocam. Evet.
biz dernek olarak bu yarışmayı yapıyoruz. Avdoğa dergisi ve Oltacı dergisi ile ortaklaşa. Bu yarışmaların daha doğrusu Türkiye'deki miladı geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Kamil Üçbaş ağabeyim sayesinde olmuştur. Kendisi amatör olta balıkçılığına ve kara avcılığı olsun gerçekten yıllarca hizmet etmiş. Elinden geldiği kadar gecesini gündüzüne katarak camianın bilinçlenmesi, daha güzel av yapabilmesi, doğru av yapabilmesi için yıllarca emek verdi kendisi. Bu yıl buna çok dikkat çekmek istiyorum. 17.si yapılıyor. Yani 17 yıldır her yıl burada yüzlerce amatör olta balıkçısı, işte bayanlar, hanımlar, insanlar aileleriyle beraber geliyor, çocuklar, gençler. Yani genç yaşlı 7'den 77'ye dediğimiz şekilde insanlar buraya geliyorlar. Burada kamp havasını yaşıyorlar. İşte akşamleyin oturuyorlar, göl kenarında sohbetler, semaverler yakılıyor, mangallar yakılıyor. Sabah erken saatlerde bir telaşla başlıyor. Herkes oltasını hazırlıyor, botlar şişiyor, yarışma başlıyor. Yani 2 gün diyebileceğim şekilde mükemmel bir hafta sonu geçiriyor burada insanlar.
Bir dostluk içinde, bir şenlik içinde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sanıyorum Kamil Üçbaş'ın da en çok önem verdiği konuydu. Ailelerin olması.
Yani Kamil abinin, evet, yani onun zaten her zaman yani bu camiaya, av camiasına, kara avı olsun, olta balıkçı avı olsun, bu camiaya bir şenlik hediye edeceğiz, bir festival hediye etmek ve bu festivalin yani kesinlikle bitmemesi ve hani ben zaten kendisinin son röportajında da söylediği gibi biz olsak da olmasak da yıllarca sürmesini istiyorum demişti.
Evet. Evet. Evet.
Bizler de Kamil abimizin <clears throat> Başlattığı bu festivali elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiğince yıllarca yapmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Buraya katılan tüm yarışmacılara, herkese Avdoğa Oltacı Dergisi adına, Oltacılar Derneği adına herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Peki biraz da yarışmanın detayları ile ilgili bilgi verebilir miyiz? Hani belli kategoriler var sanırım.
Tabii. Tabii. Şimdi yarışmamızda öncelikle iki ana kategori var.
Peki İbrahim Bey, biraz da yarışmanın detayları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii.
Sanırım yarışmada belli kategoriler falan var.
Evet. Şimdi yarışmamız iki kategoride gerçekleşiyor. Bot kategorisi ve kıyı kategorisi olarak ikiye ayrılıyor. Bottan 4 tane derecemiz var bizim. Birinci derecemiz bottan en büyük balık yakalama birinciliği.
Evet.
Daha sonra bottan en çok balık yakalama birinciliği, ikinciliği ve üçüncülüğü var. Bu kıyı için de geçerli. Şöyle kıyıdan en büyük balık yakalama birinciliği, daha sonra kıyıdan en çok balık yakalama birinciliği, ikinciliği ve üçüncülüğü. Toplamda 8 tane derecemiz var. Tutulan balıkları kıyıdan olsun, bottan olsun burada hakem masamıza geliyor. Burada ölçüm tahtamız var. Burada balıkları ölçüyoruz, boylarını ölçüyoruz.
Evet.
Bunları not altına not alıyoruz. Daha sonra buradaki hakem heyetimizle beraber değerlendirmeyi yapıyoruz. Sonuçları çıkartıyoruz ve dereceye giren arkadaşlarımıza sponsor firmalarımızdan aldığımız hediyelerimiz ve yarışmayı düzenleyen Avdoğa ve Oltacı Dergisi'nin yaptırdığı özel kupa, plaket ve madalyaları vererek etkinliğimize son veriyoruz.
Sanırım yarışma gece yarısı mı başlıyor? Daha doğrusu önce bir kayıt oluyor galiba. O konuda da biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi cumartesi günü şenliğimizin olduğu gün, daha yarışma başlamamış oluyor.
Evet.
Cumartesi günü insanlar geliyor, kamp alanına yerleşiyorlar. Burada bizim arkadaşlarımız onları karşılıyorlar. Belli yerlere evet yerleştiriyorlar.
Çadırlarını falan kuruyorlar. Evet.
Çadırlar kuruluyor. Cumartesi akşamı biz kayıt almaya başladık gelen yarışmacılarımızdan. Kayıt işlemimiz sabah erken saatlerde de devam etti. Sabah saat 5-5.30 civarında gelen arkadaşlarımızın kayıt işlemlerini gerçekleştirdik. Saat 6'da yarışmamızın startını verdik. Saat 6'da yarışma başladı. 11.30 itibariyle de yarışmamız sona erecek.
Evet. Çok çok güzel. Peki bu arada sanırım Kamil Üçbaş'ın kardeşi Tevfik şu anda organizasyonun başında.
Evet.
Organizasyon nasıl yani sizce?
Ya organizasyon...
Bir eksikler falan var mı? Kamil Bey gibi tabii ki onu arıyoruz ama
Evet, evet.
Tevfik de Kamil Üçbaş'ın yetiştirdiği gerçekten bu sektörde yeni bir değer olarak
Evet. Evet, kesinlikle, kesinlikle
miras en iyi şekilde devam ettireceğine inanıyoruz.
devam ettiriyor. Evet. Aynen, kesinlikle inanıyoruz. Zaten Tevfik abi de yıllardır Kamil abiyle beraber, yani organizasyonun hazırlık aşamaları bunlar 1-1,5 ay öncesinden başlayan hazırlık aşamaları.
Evet.
Yani buradaki geçireceğimiz, yani yarışmacıların geçireceği 1-1,5 gün, 2 günlük etkinlik boyunca bunlar 1,5-2 ay önceden başlayan bir hazırlık süreci başlıyor. Zaten dediğim gibi bu 17.si.
Çok güzel. Evet.
Daha önceki yıllarda da zaten Tevfik abi sürekli Kamil abimizin yanında olduğu için hani an be an her şeyin içindeydi.
Evet.
Şu anda da organizasyon anlamında kesinlikle hiçbir sıkıntımız, hiçbir sorunumuz yok. Her şey, evet.
Dergilerde şu anda en iyi şekilde çıkıyor. Zaten güçlü bir yazar kadrosu var.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Yani büyük bir rağbet var zaten.
Evet.
Büyük bir takip ediliyor dergi. Yani biz de yıllardır takip ediyoruz. Yani
Dergide sanıyorum abonelik önemli.
tabii kesinlikle abonelik önemli.
Çünkü tabii.
Yani insanların özellikle amatör olta balıkçılığı olsun, kara avcılığı olsun. Mesela Avdoğa dergimiz daha çok kara avcılığına hitap ediyor. Oltacı dergimiz var. Bu balık avcılığı için balık avcılığına hitap ediyor. Yani bunları insanların okuması, görmesi, işte hem av teknikleri açısından olsun, yeni çevre edinme açısından olsun, balıkla ilgili bilgiler açısından olsun önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size biz de rastgele diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Rastgele.
Teşekkür ederim.
Yarışmacı mısınız?
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Toprak Arda Yılmaz. İşte bugün Kamil abi için geldik buraya.
Evet, 17. Olta Balıkçılığı yarışması Kamil Üçbaş anısına düzenleniyor.
Bugün de üç tane balık aldık.
Oo, çok güzel.
Hepsini de göle geri saldık.
Çok güzel. Çok güzel. Ne zamandan beri yapıyorsun?
5-6 yıldır yapıyorum. Ama at çek balıkçılığını 2 yıldır falan yapıyorum.
Nereden katılıyorsun bölge olarak?
Ankara'dan.
Ha, çok güzel, Ankaralısın.
Evet.
Burası da çok güzel bir yer.
Evet.
Evet. Nasıl, burada hangi balıklar var?
Turna varmış. Kızıl kanat benzeri balıklar varmış. Öyle biliyorum.
Ha, sen ilk gelişin.
Aynen.
Evet. Evet, çok güzel. Biz de Oltacı ve Avdoğa Dergisi'nden geliyoruz. Buradaki yarışmacıları tanıyalım istedik. Peki Arda'cığım, sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Rastgele diyoruz.
Teşekkür ederim.
Alalım ondan sonra yapalım ne yapıyorsak.
Aynen.
Şimdi su kenarında ne olur ne olmaz.
Kaç abi gider diyorsun?
Getir onları da gel. Balığımız buradan O bayağı.
Getir abi, tartalım o zaman. Gel. Yaz abi, sen yaz abi, ben söyleyeyim.
Bence o 90 santim.
Yine de bir metre yok yani.
Kaç?
94 falan.
Abi 93.5.
İdare eder.
Getir abi ötekileri hemen. Yatır abi.
Çok kalın balık. Bir fotoğraf çekilebilir mi onunla ya?
Durun bir gençler, biz durun bakalım.
Kaç balık toplam?
5.
5. Başkanım 50 santim.
Başkanım biraz acele edelim, bu balığı bırakacağım ya.
Baba elinize sağlık.
Başkanım 43,5.
Bir alayım abi bunu.
Nerede söyle abi?
Biraz öne doğru balığı uzat abi. Şöyle balık bana da uzat. Uzat uzat bana doğru. Evet. Çok güzel. Çok güzel.
52,5.
Ver baba. Burası şu tarafa geç. Şu botunun yanında alalım suya karşı. Siz de uyuyun bak adamlar.
Gel yanıma gel.
Çek abi, çek abi. Çek.
Yakışır.
Bol bol çek ondan.
Cengiz abi şunun karnını bir boşalt.
Bir açılırlarsa söyleyeceğim artık. Arkadaşlar biraz şöyle çekilelim.
Geri gelin biraz.
Arda sen de
Ver abi. Geri gel abi. Hadi bak.
Şuraya gel.
Şuraya mı? Böyle iyi mi?
Bak bak bak. Biraz daha şey yapsın şöyle. Al onu buradan. Aldım abi ben de. O güzel abi.
Balığı bir saat
Balığı çıkar zaten abi.
Biraz zor gidecek ama inşallah gidecek.
Son poz alabilir miyiz?
Biraz kendine gelsin.
Tamam. Bekleyin istiyorsanız ama almadan bırakmayın.
Biraz canlansın.
Burhan. Burak. Burak. Kürsüye, kürsüye.
Ödüllerini de verelim.
Sen gitmiyor musun oraya? Ben gideceğim, ben sana bekleyeceğim. Baba.
Madalyasını da takalım.
Sizi de şöyle arkaya alacağız fotoğraf için.
Sağ olun.
Oraya fotoğrafı
Kayra, Cafer ikiniz gidin hadi oğlum, yardım edin.
bir alkışlayalım.
Kupa görünmüyor, kupa görünsün.
Evet.
Cafer, Kayra, hadi.
Sponsor firmalarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Sadece kupayla kal yukarıda. Kayra onları sen al.
Kayra al.
Bir yer. Yok yok tamam dur. Onu da ver. Tut abi. Kupayı düzelt. Bravo!
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi de diğer kategorimiz kıyıdan en çok balık birincimiz. Yine Sinapter üyemiz İsmail Akyüz. Ödülünü vermek üzere Tarım İl Müdürü Murat Bey'i de buraya davet ediyoruz.
Hey,
Evet, sizi şöyle kürsüye alalım.
Tuncay, şu ödülleri aldık mı? O şeyin ödülleri. Yan taraf İsmail, ikiye çıkacaksın. Birinci.
Salman Av Spor'a da çok teşekkür ediyoruz. Botunu vermek üzere de Salman Av Ticaret'ten Erhan kardeşimiz buradaysa
Tuncay arkada duracak. Sevk şöyle git. O arada mikrofonu ver, sen de git.
kalktı geldi bizim için.
Bunlar sende kalsın. Oradan toplu resim al. Sevk gel sen. Sevk ver mikrofonu.
Şurada da mı fotoğraf alacağız? Bir de şuraya alalım.
Sen öbür açıdan ben bu açıdan.
O zaman bir de 1 2 3'ü mü çekeceğiz? Çekiyoruz.
Şimdi toplayalım isterseniz 1 2 3.
Aysel abi 1 2 3 yapacak mıyız? Tamam.
Evet, tebrik ediyoruz. Kıyı en çok balık üçüncümüz Mustafa Demir. Sinapter Dernek üyemiz. Tebrikler. Ödülünü vermek üzere Diyarbakır'dan gelen Disopter Başkanımız Sehmus Çelik'i buraya davet ediyoruz.
Temiz. Sesin çıkmıyor Mustafa. Fakat bizim derneğimiz şampiyon olmuş. Sesini çıksın biraz.
Etkinlikte bizi ayrıca mutlu etti. Ondan daha fazla mutlu eden bir şey daha oldu. Bu balığı tutmaktan daha fazla mutlu eden bir şey daha oldu. Biz bu balığı kıyıya çıkardığımızda ivedi bir şekilde ölçümlerini yaptırdık ve 93,5 santim gelen bu balığımızı Kamil abimizin hatırası için tekrar suya iade ettik ve bu balık tekrar yaşıyor barajımızda. İnşallah bizden sonraki nesillere de örnek olur. Bu şekilde devam eder. Bu güzel etkinlik için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Bir de kürsüde fotoğraf alalım.
Gri Peugeot 3672.
Abi çekiyorum.
Bottan en çok balık ikincimiz Daiwa Team Kadir Akar, Serhat Yağcı.
Bravo!
Ödülünü vermek üzere Gaziantep'ten gelen Ali Kömbe başkanımızı buraya davet ediyoruz.
Kayarak gel başkan.
Evet.
Vallahi kayarak geliyor.
Ya bunlar kelebek bile tutamaz. Nasıl tuttu balığı?
Evet, kupası, ödülleri.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Aramızda değişik illerde bayağı arkadaşlar var. Arif hiç bakmasın. Abimiz Almanya'da geldi. Sağ olsun şereflendirdiler bizi. Şimdi bir laf vardır. İnsanlar insanların yanına gelir. Adam adamın yanına gelir. Bizim de rahmetliyle şöyle bir tezimiz vardı. Balık, av bahane, doğa ve dostluklar şahane derdik. Yine şu anda burada olduğu gibi. Umarım bu geleneksel olan şenlikler, 17'sini yaptığımız geleneksel olan şenlikler devamlı sürer. 25 olur, 30 olur. Abilerimiz, biz abilerimize destek olacağız ki şu an destek olduğumuz gibi yine böyle bir şenliklerden buluşacağız. Rahmetli nur içinde yatsın. Ruhu şad olsun diyeceğiz. Ve yine umarım seneye burada olmak dileğiyle ayaklarınıza sağlık diyorum.
Sağ olun. Bir de kürsüde.
Lan Kadir'i de bir kutlasaydın, Kadir'i de bir kutla.